Aslı Hanım, ben yokken klinikten siz sorumlusunuz. Aman dikkat edin.
Tamam, hiç merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında. Siz keyfinize bakın.
Sağ olun. Nehir Hanım. Sizi özleyeceğim. Ama sayılı gün çabuk geçer. Yurt dışından istediğiniz bir şey var mı?
Yo Bülent Bey, çok sağ olun.
Aslında Bülent dersek çok sevineceğim. Yani şu beyi ortadan kaldırsak nasıl olur?
Biz seni bütünüyle ortadan kaldırsak nasıl olur?
Sen ne yapıyorsun?
Beyefendi deli misiniz?
Ulan nasıl da bildi?
Bülent Bey, beyefendi benim hastam olur. Kendisinin arada sırada ortaya çıkan öfke kontrolü problemi var da.
Yok, arada sırada değil. Ha böyle adamları gördükçe ortaya çıkıyor.
Beyefendi bırakın beni yoksa güvenlik çağıracağım.
Çağır ula çağır, orduyu çağır.
Şu an vurduğum benim patronumun farkında mısın?
La bu yerden patron mu olur?
<laughs> Ne komik şaka. Değil mi? Hadi siz benim odama geçin Nehir'le, ben geliyorum. Hadi.
Seni bir daha mavi kafanın etrafında görürsem çok fena yaparım patron bozuntusu. Yürü ulan.
Ya ne yap?
Aslı Hanım bu nasıl bir vaka?
Hasta. İşte burası da klinik ya. Boş verin siz Bülent Bey. Hadi uçağınıza geç kalmayın. Gidin artık.
Aslı Hanım bakın bence size bir güvenlik çağırın. Yoksa bu adam deli. Bunu kontrol edemezsiniz siz.
Tabii tabii.
Güvenlik çağırın en iyisi.
Tamam.
Lan bela mısın oğlum sen? Bela mısın? Tedavi etmiyorum lan seni.
Yaptığım araştırmalara göre bence senin kesin tedavi ihtiyacın var.
Seni var ya öldürürüm çocuk. Sen beni patronuma rezil edersin. Sen benim işimi tehlikeye atarsın ha?
Kızım manyak mısın?
Sen nasıl böyle bir şey göze aldın gerizekalı? Kaçma! Kaçma buraya gel dedim. Kaçma!
Erkekliğin %90'ı kaçmaktır.
Zaten o kalan %10'unu bir yakalasam.
Dua et de ben seni yakalamayayım mavi kafa.
Senden korkan senin gibi olsun Laskopat.
Amin inşallah.
<laughs> Ben niye seninle uğraşıyorum ki?
Evet.
Sen burada kal, o araştırmalarına devam et. Kendi kendini tedavi et, olur mu Laskopat?
Hemen ediyorum. Hemen ediyorum.
Bu kapı kilitli.
Ne diyorsun ya?
Bakalım. Ah! Bu kapı gitti kızım. Aslı!
Aslı!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.